İyi günler, ben Doktor Ulaş Karaaslan. Bugün size ozon terapiden bahsedeceğim. Ozon terapi, Sağlık Bakanlığı'nca 2014 yılında 29.158 sayılı resmi gazetede yayınlanan geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarından biridir. Ozon, 3 tane oksijen atomunun birleşmesiyle oluşan bir maddedir. Ozon terapi 1900'lü yılların başından beri tıp alanında kullanılmaktadır. Tıp alanı dışında da kullanılır. Özellikle sanayide, uçak sistemlerinde, klima sistemlerinde, havuz sistemlerinde, suların dezenfekte edilmesinde, özellikle damacana sularının, maden sularının dolduğu şişeleri dezenfekte etmekte de kullanılan bir üründür. Peki ozon terapiyi biz tıpta nasıl kullanıyoruz? Birkaç tane uygulama yöntemlerimiz var. Sistemik olarak ve lokal olarak kullanabiliyoruz ozonu. Sistemik uygulamalarda majör otohemoterapi dediğimiz kişinin kendi kanını alarak ozonladığımız kanı tekrar kişinin kendisine veriyoruz. Bir diğer uygulama yöntemimiz minör otohemoterapi, yani kişinin kendi kanını alıp ozonluyoruz ve onu bir kas grubundan enjekte ediyoruz. Kol olabilir, kalça olabilir. Oradan enjekte ederek kişiye veriyoruz. Kullanım alanı çok geniştir. Birçok hastalıkta ozon terapi destekleyici tedavi olarak kullanılır. Romatizmal hastalıklar, kalp dolaşım sistemi hastalıklarında, diyabet hastalıklarında, anti-aging yani yaşlanma karşıtı. Bir diğeri bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi. Özellikle glutatyon ve C vitamini ile desteklendiğinde ozon terapi bağışıklık sisteminde artışa neden olmakta. Kronik yorgunluğa iyi gelmekte, sabahları kendimizi daha dinç, daha zinde hissetmemizi sağlamakta ozon terapi. Uygulama yöntemine göre 15 ile 20 dakika arasında değişen bir uygulama süresi bulunmakta ozon terapinin. Kliniğimizde ozon terapi mevcut ve biz hastalarımıza güvenle ozon terapi kullanmaktayız. Sadece kullanmadığı bir tek alan var. O da kişide glukoz 6 fosfat dehidrogenaz dediğimiz bir kalıtsal hastalıkta kullanılması kontrendike. Onun dışında birçok hastalıklarda ozon terapi güvenle kullanılmakta. Uygulama sıklığı şöyle, haftada önerdiğimiz 2 seans olmak üzere yaklaşık 10-12 seans. İlk 4 seansını haftada ikişer olma koşuluyla başlıyoruz. Sonraki 4 seans haftada bir, sonraki 2 seans da ayda bir olacak şekilde seanslarımızı düzenliyoruz. Seans sıklıklarımız bu şekilde uygulanmaktadır.